Arkadaşlar merhaba. Daha önce şemasını paylaştığım güç kaynağı projesinin kontrol katını bugün beraber test edip devreye alacağız. Devre amatör bir devre olduğu gibi çekim de amatör bir çekim. Bunun için kusura bakmayın. Bir elimde telefon tutuyorum. Bu projeyi yapmamda birkaç sebep var. Öncelikle bir güç kaynağına ihtiyacım vardı. Yıllar önce yaptığım emektar güç kaynağı bana artık yetersiz gelmeye başlamıştı. Bir başka sebep, op-amp hakkında kendimi geliştirmek istiyordum. Ee, korona günlerine denk geldi. Dolayısıyla vakit boldu. O zamanlar başladım ama vakit yetersizliğinden anca biraz ilerleme kaydedebildim. Bu projeyi yaparken uygun maliyetli bir proje ortaya koymak istedim. Projede hiçbir özel parça yok. Kolaylıkla piyasada bulunabilecek B C serisi transistörler, bir adet L M üç yüz yirmi dört, yetmiş sekiz on iki regülatörlerimiz var. Hepsi uygun fiyatlı ve kolayca bulunabilecek parçalar. Ayrıca esnek bir tasarım yapmak istedim. Yani elimizde hangi trafo varsa ona uygun kolaylıkla ayar yapabilelim istedim. Özel kriterler yok bu anlamda. İstersek devreyi sıfır on iki volt, sıfır yirmi dört volt, sıfır otuz volt veya sıfır elli volt olarak çalıştırabiliriz. Bir başka hedefim ise dijital olarak kontrol sağlayabilmekti devrede. Bu nedenle akım ve gerilim ayarları referanslarının bir bacağı şasede. Dolayısıyla istersek potla ya da istersek bir dijital kontrol kartıyla kontrol sağlayabiliriz. Biraz devreden bahsedeyim. iki çarpı on iki volt alternatif akımla çalışıyor devremiz. Buradan alternatif akım bağlantısını yapıyoruz. yetmiş dokuz on iki ve yetmiş sekiz on iki ile D C'ye çeviriyoruz bunları. İhtiyaç halinde kullanmak için D C çıkışımız var burada bir tane artı eksi on iki volt olarak. Gene artı eksi on iki voltları gösteren ledlerimiz var. Ayar potansiyometrelerimiz var. Sabit gerilim ledimiz var. Sabit akım ledimiz var. Burada da kontrol portumuz var ve gözlem portumuz var. Ayrıca burada iki pinli bir portumuz daha var. Bu iki pini birbirine bağlarsak sabit akım moduna girdiği anda devremiz çıkışını otomatik olarak kapatıyor. Referans bölümünden bahsedeyim. T L dört yüz otuz bir kullandım burada. Ayarlayabiliyoruz bu potansiyometre yardımıyla. iki buçuk on volt arasında bir referans gerilimi ayarlıyoruz. Yapılması gereken ilk şey bu. Ondan sonra bu referans gerilimine göre devremiz çalışıyor. Potla kullanacaksak bu gerilim beş volt on volt olabilir. Ama dijital bir kontrol kartıyla bu kartı kontrol etmek istiyorsak o zaman dijital katımızın gerilim seviyesine göre bir voltaj ayarlamamız gerekebilir. Ben şu an test için dört volt seviyesinde bir referans gerilimi ayarladım.
Tasarım olarak bu kart üzerine yüksek akım hiç uğramayacak. Güç katı ayrı bir bölüm olacak. O bölüm hala tasarım aşamasında ama uzay montaj olarak da kullanılabilir. O bölümü göstereyim şu an nasıl deneme yaptığımı. İki tane iki N üç bin elli beş transistörü, yine bir tane neymiş bu arkadaş? B D iki yüz kırk dörtte sürüyorum. Burada metal film dirençlerden yaptığım bir şönt direncim var. Evet, eşdeğer direnci kırk miliohm seviyesinde. Burada balancer dirençlerimiz var. Başka da pek bir şeyimiz yok. Çıkış kapasitemiz burada gene uzay montaj. Test trafolarım burada. Opamp'lı kartı besleyen iki çarpı on iki volt trafom var. Ve denemek için kullandığım otuz volt aşağı yukarı üç amper verebilen bir trafom var. Aslında daha sonra şu trafoyu kullanacağım. Güç katıyla kontrol katını bağlantısını yapan portumuz burada. Şöyle göstereyim. Uzay montajı olduğu için bir kablo ayarladım. Burada hangi sinyaller var? Transistör süren bir sinyalimiz var. Çıkış transistörlerini süren. Ee, akımı okumamızı sağlayan bir akım geri dönüş sinyalimiz var. Onun dışında ground sinyalimiz var. Ve çıkış voltajının feedbacklerini almamız için voltaj sinyalimiz var. Ground ve çıkış voltajını en son kutulama sırasında konnektör üzerinden alacağız. O yüzden şu an böyle bağladım. Biraz trimpotların görevlerinden de bahsedeyim. Bu trimpot referans voltajını ayarlıyordu. Şuradaki trimpot çıkış voltajını ayarlıyor. Maksimum kaç volt çıkmasını istiyorsak onu ayarlıyoruz. Bu üstteki trimpot çıkış voltajının offsetini ayarlıyor. İlk devreyi tasarlarken bu trimpotu koymamıştım. Çıkış voltajı tam sıfıra kadar iniyordu. Daha sonra farklı bir opamp taktığımda çıkış voltajının tam sıfıra inmediğini fark ettim. Nedenini araştırdığımda opamplar arasında çıkış voltajları arasında offset olduğunu gördüm. Daha sonra bu durumu telafi etmek için opamp kanallarına birer offset trimpotu eklemeye karar verdim. Dıştaki trimpotlar opamp kanallarının offset trimpotları. Şuradaki trimpot maksimum akımı ayarladığımız trimpot. Aynı zamanda istediğimiz şönt direnç değerini de kullanabiliriz. Maksimum akımı nasıl ayarlıyoruz? Ee, onu devreye alırken gösterelim ayrıca. Opamp kanalının bir tanesi boşta kalmıştı. Onu da harici gözlem için kullandım. Yani iki farklı akım ölçüyoruz iki ayrı kanaldan. Birincisi akım ee, regülasyonu yapmak için. İkincisi de harici bir e, enstrümanla kaç amper akım çekildiğini gözlemlemek için. Şuradaki trim potumuz ise yine gözlem portundaki çıkış voltajı sinyali için gerilim bölücü görevi görüyor. Buradan bir mikro denetleyiciye çıkış voltajı sinyali almak istiyorsak gerilim bölücüyle atıyorum maksimum otuz volt alıyorsak bunu oranlayarak beş volta indirgiyoruz. Devremize enerji verelim ve ayarları yapmaya başlayalım. Giriş portunu bağlıyorum. Sonra kontrol portu dediğim yere soketimi bağlıyorum. Bu soket üzerinde iki tane trim pot var. Biri akım ayarı, biri gerilim ayarı. Birer bacakları G N D'ye bağlı, birer bacakları referans voltajına bağlı. Burada gene bir anahtarım var. Bu anahtar referans voltajını buradaki bir kontrol portuna gönderiyor. Bu port ne yapıyor? Buradan sinyal verdiğimiz zaman çıkışı kapatabiliyoruz. Uzaktan çıkışı kapatmak için, çıkış voltajını açıp kapatmak için kullanabiliyoruz. Onun dışında çıkışımız ölçü aletine bağlı. Açalım ölçü aletimizi. Evet, fişimizi takalım. Artı eksi on iki volt sinyallerimiz yandı. Şu an on iki buçuk, on iki yirmi beş gibi bir değer okuyorum. Yapmam gereken ilk şey voltaj potansiyometresini sonuna kadar açmak. Şu an sonuna kadar açıkmış. on iki buçuk voltta. Şimdi benim bu trafom otuz volt çıkış veriyordu. Bu nedenle çıkışı otuz volta kadar yükselteceğim. Buradaki ayar trimpotuyla çıkış voltajımı ayarlıyorum. Mesela şu an ben bunu on beşte bırakırsam potansiyometremle sıfır on beş arasında ayar yapmış olurum. Tekrar otuz volt istediğim için bunu otuz volta yükseltiyorum. Evet, otuz nokta otuz nokta üç. <clears throat> Şu an voltaj potansiyometremi sıfıra kadar kıstım. Ölçü aletim bana çıkışın on dokuz milivolt, on sekiz milivolt olduğunu gösteriyor. Bir offset var. Şu an offset trimpotuyla ayar yapacağım. Çıkış voltajını Evet, sıfırı ayarladım. Şu an sıfır nokta dokuz milivolt civarında. Bir daha açalım sonuna kadar. Açtık. otuz volt. Kıstık. Kapasiteden dolayı biraz geç düşüyor. sıfır volta düşecektir. <clears throat> Çıkışa bir tane on K gibi, ne bileyim dört K gibi bir tane wattlı direnç koyarsak çıkışa paralel bu voltaj daha da hızlı aşağı düşecektir. Şu an beş milivoltta kaldı. Bir daha ayarlayalım. Tabi bu kadar hassas bir çözünürlük kullandığımız potansiyometrenin sürgü kalitesine de bağlı. Tekrar açtım. Sona kadar, sonuna kadar kıstım. Evet, dört üç milivoltlara kadar düştük. Bence yeterince iyi. Şimdi çıkışa yük bağlayalım ve duruma bir bakalım. Videoyu duraklatayım, bir yük ayarlayayım ben. Yük bağlamadan önce devrenin maksimum akım ayarını yapmak daha doğru olacak. O yüzden ölçü aletimi amper kademesine alıyorum. Akım potansiyometremi sonuna kadar kısıyorum. Şu an ampermetre üzerinden çıkışı kısa devre yapmış olduk. Potansiyometremi yavaşça açıyorum. Şu an iki amper oldu. Sonuna kadar açtım. Şu an üç nokta iki amper oldu. Ben bunu daha önce ayarlamışım. Ama ayarı bozup tekrar size göstereyim nasıl ayarladığımı. Akım ayarı trimpotuma geldim. Bir yandan da ölçü aletimi gözlemliyorum. Şu an trimpotu bu tarafa çevirdikçe akımım artıyor. Mesela rastgele bozdum. Şu an akım potansiyometresiyle akımı yükselttiğimde dört ampere çıktı.
Hop. Ve direncimiz yandı. Evet arkadaşlar, biraz önce akım ayarını kontrolsüz açtığım için bir kaza yaşadık. Çıkış transistörlerini yaktım. Şu an yenileriyle değiştirdim. İki tane iki N üç bin elli beş vardı. Zaten sayısını arttırmak istiyordum. Vesile oldu. Şu an dört tane iki N üç bin elli beş paralel bağlı durumda. Şöyle voltajı da açtığımda hızlıca bir açıp kapatalım. Bir daha yakmayalım. Akım ayarımız sekiz amperlere sıçrıyor. Biraz önce çok fazla kontrolsüz açmışız. Zaten trafomuz da ötmeye başlıyor. Şimdi birazcık şu an kısa devre durumunda gene ölçü aletinin üzerinden. Şu an ne yapıyorum onu da söyleyeyim. Akım potansiyometrem sonuna kadar açık. Gerilim potansiyometrem sonuna kadar kapalı. Trimpotun durumunu bilmiyorum. Çok az gerilim potansiyometresini açıyorum. altı amper kısıyorum. üç amper civarında durdum. Şimdi trimpotla bunu aşağı doğru düşürüyorum. Evet, sıfıra kadar düştü. Biraz daha gerilim potansiyometremi açıyorum. Etkileyen bir şey yok. Güzel. Şu an gerilim potansiyometrem sonuna kadar açık. Akım potansiyometrem sonuna kadar açık. Ayar trimpotumla tekrar üç ampere ayar yapacağım. bir nokta iki amper, iki nokta dört amper, üç amper, hatta dört amper yapalım. Transistör sayımız fazla. dört nokta üç amper. Akım ayarını dört nokta üç ampere ayarlamış olduk. İlk olarak on iki volt elli beş wattlık bir araba farı bağladım. Şu an çıkış voltajımız on iki nokta dokuz volt. Çıkışı yüklüyorum. Çıkış voltajımızda bir değişme olmadı. İlk başta bir düşüş gördük. Bunun nedeni ampul soğukken aşırı akım çekmesinden dolayı akım limitleme devreye giriyor anlık olarak. Şu an soğumuştur muhtemelen, kırmızı led de yanıp sönecektir. O akım limitleme sırasında voltajı aşağı çekiyor. Fakat ampul ısındıktan sonra Tekrar devreye aldığımda voltajda bir düşme olmuyor. Yani çıkış voltajımızda bir kayma yok. Gerilim regülasyonumuz güzel. Peki şimdi ampulü bağlayayım. Ondan sonra hatta şuna bakalım. Ampulü devreden çıkardım. Osiloskopumuza gelelim. D C kademeye alalım. Aldık mı? Aldık. Osiloskopumuzu bağlayalım. Yükü devreye alınca nasıl bir tepki alıyoruz onu görelim. Hiçbir tepki alamadım. Neden? D C modda osiloskop probu bağlı değil. Evet, on bir nokta on altı şu an voltajı gördük. Zaman aralığını kısalım. Şu an yatay aralık yirmi milisaniyede. Çok küçük sıçramalar görüyorum. Gerilim regülasyonu bu şekilde. Bu da bayağı akım çekiyor. Bu krokodil kablolar ısınıyor. Uzaktan kapatmayı test edelim. Uzaktan çıkışı kapatma. Çalışıyor. Akım trim potunu kısalım potansiyometresine. Şu an akım ayarı yapıyorum. Voltaj otomatik düşüyor. Akım ledimiz devreye giriyor. Bu arada potansiyometrelere dokununca elimden etkileniyor.
Çıkış gürültüsüne bakalım. Osiloskopta A C modu aldık. Ölç dedik. Evet. on milivolta kadar pikler görüyorum. Nereden alıyor bu? Elimden mi alıyor gürültüyü? Evet, gürültüleri filtreleyince şu an çıkış gerilimimiz on volt. Çıkıştaki ripple değerimiz de iki milivolt civarında. Dikey kademe bir milivolt. Yükteyken durum ne oluyor ona bakalım. Şu an çıkışa yükü bağladım tekrar. üç dört milivolt çıkışta ripple oluşuyor. Bu değerler ne kadar iyi değerlerdir? Bu konuda çok net bilgim yok. Ama on milivoltun altında. Başka bir özelliği test edelim. Akım sabitleyince çıkışı kapatsın. Burayı köprülemiş oluyorum. Şimdi akım ayarını düşürüyorum. Yükü ayırdım. Yükü bağladım. Bir şey olmadı. Neyi yanlış yapıyorum? Bir kere akım limitlemeye giriyorum, onu bir göreyim. Akım limitlemeye sokmamız lazım.
Evet. Şurada krokodillerden geliyor bunlar. Çıkış voltajımız yirmi sekiz volt. Işıktan da ledler gözükmüyor güzel. Sabit gerilim modunda. Köprümüz açık. Şu an akım limitleme modunda ama durmuyor. Köprümüzü yaptık. Akım limitlemeye geçti ve çıkış kapandı. Çıkışta yüz elli milivolt var. Yine bir başka özelliği deneyelim. Şöyle minik bir voltmetrem var. Bunu buradaki D C portundan on iki volta bağlıyorum. Ölçüm ucunda buradaki gözlem portumda akım çıkışına bağlıyorum.